4. Bölüm Ol dedi, evren oluverdi. Bundan bin yıllar önce hiçbirimiz yoktuk. Ses yoktu. Isı, ışık, hava yoktu. Kısacası hayat yoktu. Bir tek Allah vardı. Bütün sıfatların sahibi O'ydu. İçinde bizim de yaşadığımız bu mükemmel evreni yaratarak sonsuz gücünü, rahmetini ve sanatını gösterdi. Melek, cin ve insan gibi bilinçli varlıkları yaratarak onların kavrayışlarıyla da sanatını tanıtmak istedi. Sonra varlığa ilk emri verdi. Ol, dedi Allah, oluverdi varlık. Her şey o emre uydu. Ve tek kelimeyle her şey var oldu. Karanlıklar son buldu. Işık o emirle parladı. Yokluk o emirle var oldu. Yüce Allah sonsuz gücüyle galaksileri, gezegenleri, güneş sistemlerini kurdu. Güneşi ve ayı dünyaya hizmetçi kıldı. Dünyayı da güneşin etrafında gezen, içinde yaşanılacak bir yer yaptı. Karaları dağlar ve bitkilerle döşedi. Denizleri balıklar ve yosunlarla süsledi. Sayısız canlı varlık yarattı. Onlara dünyayı şen ve yaşanır kıldı. Güneşi ve ayı dünyaya hizmetçi kıldı. Güneş, ışık saçan bir avize oldu. Dünyayı aydınlattı. Aşçı oldu. Meyveleri pişirdi. Isıtıcı oldu. Canlıları ısıttı. Ay, bir takvim oldu. Zamanı hatırlattı. Gece lambası oldu. Geceye ışık tuttu. Tonlarca su taşıyan bulutlardan dünyaya damla damla sular akıttı. Yerin katmanlarına petrol, kömür, altın ve daha nice kıymetli madenler yerleştirdi. Sonsuz güç sahibi Allah, ol demişti. O emirle 7 kat gök kuruldu. Sema yıldızlarla süslendi. Ay dünyanın yörüngesine yerleşti. Güneş ışıltıyla gülümsedi. O emri dinlemişti her biri. Ol demiş, olmuştu her şey. Bilimin Big Bang dediği bu oluşumu Kur'an bize binlerce yıl öncesinden haber veriyor. Bir şeyi dilediği zaman onun emri o şeye ancak ol demektir. O da hemen oluverir. Yasin Suresi 82. Ayet.
YouTube Muslim365 kanalımıza abone olmayı ve içeriklerimizi beğenerek bize destek olmayı unutmayın.